Biz insanlar çoğunlukla nedensellik, yani sebep-sonuç odaklı düşünme eğilimindeyiz. Ve tabii bunu yaparken de bir hikayeye ihtiyaç duyarız. Hikayeler güzeldir. Ancak kişisel olarak belirlenen hikayelerde duygusal seçilim, yani bir nevi taraf tutumu, kimi zaman kendimizi, kimi zaman da, ki bu daha çok olur, ötekini suçlamayı içerir. Hayatta aldığımız kararların büyük çoğunluğu bu nedensellik ilkesine göre çalışır. Fakat unuttuğumuz bir şey değil, pek çok şey olduğunu da bilmeliyiz. Sebep ve sonuç arasında yaşanacak olasılıklar ve rastgele gelişen olaylar. Rastlantısallık ilkesi daha çok bizim dışımızda ve bizden habersiz gelişen durumları anlatır. Örneğin havanın kötü olması, trenin, otobüsün geç gelmesi, içtiğimiz kahvenin, yediğimiz yemeğin üzerimize dökülmesi gibi. Olasılık ise neden sonuç arasında bizzat bizlerin düşünüp kendi değer yargılarımızı, geçmiş olumlu, olumsuz deneyimleri, olası gelecek senaryolarını dahil ettiğimiz geniş bir alandır.